Merhaba arkadaşlar, Pınarın Tığ Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu fıstıklı papatya oyasının yapımını anlatacağım. Umarım faydalı bir anlatım olur sizlere. Kanalıma abone olup zil işaretini aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim tüm videolardan anında bildirim alacaksınız arkadaşlar. Hemen modelimin yapımına geçiyorum. Bir örümcek yapıyorum. Çok küçük olmayacak şekilde. Tekrar milimin üzerine ipimi iki kez doladım ve üçüncü zürafama batıp çıktım. Milimi ipimden yavaşça çıkarıyorum arkadaşlar. Toplam dört kez milimi ipimden çıkardım ve bir trabzan yaptım. Tekrar bir zincir çekip ipimi uzattım. Milimin üzerine ipimi almadan yaptığım trabzanın içine batıp çıktım ve milimi ipimden çıkarıyorum. Bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Trabzanımın altına milimi aldım ve ipimi aldım. Tekrar milimi ipimden bir kez geçiriyorum ve ipimi uzatıyorum. Bu şekilde trabzanımın içi dolana dek devam ediyorum. Toplam on kez işlemi uyguladım arkadaşlar ve parmağımın dibinde ipimi tuttum, milimi içinden geçirdim. Dibindeki ipime milimi geçirip bir sık iğne yaptım. Tekrar beş zincir çektim ve sık iğne yaptığım yuvaya batıp çıktım. Tekrar bir örümcek yapıyorum. Ve üçüncü zincirli yuvama bir sık iğne yaptım. Tekrar bir zincir çekerek ikinci örümceğimi yapıyorum. Milimin üzerine ipimi iki kez doladım ve üçüncü zincirli yuvama batıp çıktım. Milimi ipimden toplam dört kez çıkarıyorum.
Tekrar bir zincir çekip ipimi uzattım. Aynı şekilde trabzanımın altına batıp çıktım. Ve milimi ipimden bir kez çıkardım. İpimi uzattım arkadaşlar. Aynı şekilde devam ediyorum. Trabzanımın içi dolana dek. Trabzanımın içi doldu. Tekrar dibinden parmağımla ipimi tuttum ve milime yaptım. Dolgu ipten geçirdim. Tekrar dibindeki ipime milimle bir sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Tekrar beş zincir çekiyorum. Aynı yere bir sık iğne yaparak yuva yaptım. Tekrar örümceğimi yapıyorum. Ve üçüncü zincirli yuvama batıp çıktım. Bir zincir çektim. Fazla ipimi yakıyorum. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Altı yeşilini yaptım. Orta kısmındaki fıstığa geçiş yapıyorum. Sarı ipimi aldım. Bir zincir çektim. Ve yaptığım dolgunun üzerinde zincirli yuvama bir sık iğne yaparak başlıyorum. Tekrar dokuz zincir çekiyorum. dokuz zincir çektim. İpimi uzatarak milime zincirimin altından geçirdim ve ipimi aldım. Tekrar çıktım. Milimi ipimden bir kez çıkarıp ipimi uzatıyorum arkadaşlar. Tekrar altından milimi uzattım, ipimi aldım ve geri çıktım. Milimi ipimden geçirip ipimi uzatıyorum bu şekilde. Yapımı oldukça basit.
Zincirimin içi dolana dek aynı şekilde devam ediyorum dolguma. Zincirimin içi doldu. Milimi dolgumdan geçirdim. Ve üzerine zincir yapmadan tekrar zincirli yuvama bir sık iğne yapıyorum. Ve bir zincir çekerek fazla ipimi yakıyorum. Fıstığım bu şekilde oldu arkadaşlar. İkinci papatyamı pembe iple yapacağım arkadaşlar. Tersini çevirdim. Fıstığımı yapmış olduğum zincirli yuvaya bir sık iğne yapıyorum. Ve on dört zincir çekiyorum. on dört zincir çektim. Fıstığımın diğer kısmına bir sık iğne yaparak yuvamı oluşturuyorum arkadaşlar. Tekrar bir zincir çektim. Yaptığım zincirli yuvaya bir sık iğne yaptım. Ve yapraklarımı yapmaya başlıyorum. altı zincir çekiyorum. Zincirli yuvama batıyorum. Bir sık iğne yaparak tekrar dört zincir yapıyorum. Ve tersini çevirip yaptığım zincirli yuvanın tepesine bir sık iğne yapıyorum. Tekrar dokuz zincir çekiyorum. dokuz zincirimi çektim ve ön kısmını çevirdim. Tekrar zincirli yuvama bir sık iğne yaptım. Ve ilk yaprağımı oluşturdum arkadaşlar. Diğerlerini de aynı şekilde yapıyorum. Tekrar altı zincir çektim. Zincirli yuvama bir sık iğne yaptım ve dört zincir yapıyorum. Tersini çevirdim. Yaptığım zincirli yuvanın tepesine bir sık iğne yaptım ve dokuz zincir çekiyorum.
Ön kısmını çevirdim. Tekrar zincirli yuvama bir sık iğne yaparak ikinci yaprağımı oluşturdum arkadaşlar. Aynı şekilde diğerlerini de tamamlıyorum. Diğer yapraklarımı da tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Papatya çiçeğimi tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Ara kısmındaki fıstığı da yapıyorum. Sarı ipimi aldım, bir zincir çektim. Ara kısmındaki fıstığa geçiş yapıyorum. Tepeye yapmış olduğum zincirli yuvaya bir sık iğne yapıyorum. Tekrar dokuz zincir çekiyorum. Ve ipimi uzatarak milimi zincirimin altından geçirdim. İpimi aldım, tekrar geçirdim. Milimi ipimden bir kez çıkararak ipimi uzatıyorum arkadaşlar. Bu şekilde yapımı oldukça basit. Zincirimin içi dolana dek dolguma devam ediyorum. Zincirimin içi doldu. Tekrar milimi dolgumdan geçirdim. Üzerine zincir yapmadan alt kısmındaki zincirli yuvama bir sık iğne yapıyorum. Ve fıstığımı oluşturmuş oluyorum arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum ve fazla ipimi yakıyorum.
Modelim bu şekilde oldu arkadaşlar. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur sizlere. Videomu beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Deneyeceklere kolaylıklar diliyorum. İstek modellerinizi bana Pınarın Tığ Oyaları Instagram sayfamdan D M yoluyla iletebilirsiniz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.